Hadi Burcu oyna. Bağdat Caddesi benim. 2000 lira rica edeyim baba.
Ne kadar param varsa aldınız ya. İflas ettirdiniz beni.
İstersen bana tapu satabilirsin baba. Taksim'e de 1000 lira veririm.
Oo.
Hey hey bir saniye. Ben orayı 3000 liraya almamış mıydım ha?
Ne yapalım, paranı dikkatli harcasaydın.
Kızım biraz insaflı olun babanıza. Ticarette öyle düşene vurulmaz.
Ya baba. <laughs> Sen de mi?
Ne yapayım oğlum? Doğruyu söylüyorum. Sen de aç gözünü biraz.
Ya hadi baba ya, açsana şu zarları.
Heh. Yardım kutusu geldi. Şimdi şansım açılacak.
Oo.
Alkollü araba kullanırken yakalandınız. Kasaya 1000 lira ödeyin. Ya hiç param kalmadı ki.
Benim mallarım senin olsun, oynamayacağım.
Ya niye?
Resim ödevim var. Cumartesiye yetiştirmem lazım. Yapmazsak Selim Hoca kızıyor.
Sahi ne oldu Füsun? Selim Bey'in istediği malzemeleri aldın mı kızım?
Aldım, aldım.
Kim bu Selim Bey?
Buket'in resim hocası Burhan Bey. Çok yetenekli bir çocuk diyormuş Buket için.
Ben yatacağım.
Ha.
Müsaadenizle.
Erken daha Füsun.
Başım ağrıyor, kusura bakmayın. Size iyi geceler.
İyi geceler.
Sana da kızım. Utan Ali Kemal, utan. Kızların seni ticaret oyununda bile yendiler. <laughs>
Buket, geç kaldınız.
Geldik öğretmenim.
Merhaba Selim Bey.
Merhaba.
Geçen gelişimde tanışamamıştık. Ben Ali Kemal.
Memnun oldum.
Ben de.
Füsun Hanım yok galiba.
Yok. Ben getirdim Buket'i bugün.
İyi yapmışsınız. Füsun Hanım hasta falan değil inşallah.
Biraz rahatsız. Evde kaldı bugün.
Ya, geçmiş olsun.
Neyse ben tutmayayım sizi. Buket. 2 saat sonra gelip alacağım seni.
Tamam.
İyi çalışmalar hocam hadi.
Sağ olun. Ha, Füsun Hanım'a geçmiş olsun dileklerimi iletin lütfen.
Söylerim. İyi günler.
İyi günler.
Nimet, Füsun nerede kızım? Yine yattı mı yoksa?
Şimdi balkona çıktı Nadide Hanım.
Balkona mı?
Hı hı.
Bu havada.
Hı.
Allah Allah. Bir tuhaflık var bu kızın halinde.
Füsun kızım, bu havada ne yapıyorsun dışarıda?
Biraz hava alayım dedim anne. İçeride bunu aldım.
Ayol buz gibi dışarısı. Zaten hastasın. İyice kapacaksın şifayı. Hadi gir içeri gir. Hadi.
Tamam, geliyorum.